Evet, ilk sorumuzla başlayalım o zaman. Şimdi diyor ki gümüş klorürün suda çözünürlüğü 25 derecede bıcık bıcık gram bölü litre. Bakın dikkat edin. Ne diyor? Gram bölü litre diyor. Doğru mu? Şimdi gümüş klorürün çözünürlük çarpımı nedir? Çözünürlük çarpımı nasıl buluyoruz? Çözünürlük çarpımı dediğiniz katıların suda çözünürken ki denge sabitleri. Dolayısıyla denge anındaki derişimleri almanız lazım. Bu gram bölü litre diyor. Biz şimdi çözünürlüğü biz bu konuda nasıl kullanıyoruz? Mol bölü litre. Yani litrede maksimum ne kadar mol çözünüyor? Benim için önemli olan bu. O zaman ilk önce onu düzeltmem lazım. Bakın 1 molü 143 grammış. Şunu şöyle diyebilir miyim? 143 çarpı 10 üzeri eksi 5 gram bölü litre. Hemen şu gramı, yani 1 litrede şu kadar gram maksimum çözünüyormuş. Hemen mole çevirelim. 143 1 mol demekti zaten. O zaman bu 10 üzeri eksi 5 mol mü demek? Yani aslında çözünürlüğümüz 10 üzeri eksi 5 mol bölü litreymiş bu tuzun. Hemen tuzumun dengesini yazıyorum. Bu zaten katı biliyorsunuz. Gümüş ve klor iyonları verdi ve verebildiği maksimum kadar verdi. Doyduğunda denge kuruldu. Verebildiği maksimum da çözünürlüğü kadar, yani litresinde S mol kadar. O zaman bundan S, bundan S geldi. Tabii katıları KÇÇ, denge sabitini alamayız. KÇÇ eşittir S kareye eşit oldu. S'imi de biliyorum, bakın çözünürlüğümü az önce şurada buldum. Dolayısıyla 10 üzeri eksi 5, o zaman KÇÇ 10 üzeri eksi 10 olmalı. Sıkıntı yoksa devam ediyorum. Şimdi buna bakalım. Alüminyum hidroksit 25 derece, alüminyum hidroksidin 25 derecede 100 milim doygun çözeltisinde şu kadar OH iyonu bulunmaktadır. KÇÇ'yi soruyor. KÇÇ'yi bulmam için bu adamın S'ini bulmam lazım. O zaman S neydi? Litresindeki maksimum çözünen. Bakın alüminyum hidroksidin dengesini yazdığımda, yani çözünme denklemini yazdığımda tabii bu katı alüminyum OH iyonu verecek. Doğru mu? Şimdi 100 mililitreye bu kadar mol vermiş. Benim için önemli olan 1 litreye kaç mol verir? Yani çözünürlüğe geçmek istiyorum ya. O zaman bunu 1 litreye çevirsem 10 katı. O zaman bu da 10 üzeri eksi 3 mü olacak? Yani litresinde 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol OH var. Normalde bunun çözünürlüğüne S desem bundan S kadar, bundan 3S gelecek. Yani doymuş çözeltide bana göre 3S molar OH olmalı. Ona göre doygun çözeltide şu bilgiden yola giderek 3S, 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol bölü litreymiş. Litreye çevirdiğim için 3 oldu. Yani aslında 3S'in bu olduğunu biliyorum. Yani buradan S'in 10 üzeri eksi 3 mol bölü litre olduğuna geçebilirim. KÇÇ'ye gelirsek S'in kendisi, katıyı almıyorduk. S'in kendisi çarpı 3S'in kübü, yani 27S üzeri 3. O da 27S üzeri 4 oldu. S'i gördüğüm yere 10 üzeri eksi 3'ü koydum. Yani 27 çarpı 10 üzeri eksi 12 oldu KÇÇ. Ya da 2,7 çarpı 10 üzeri eksi 11 de aynı değer zaten. Buraya geldiğimizde sabit sıcaklıkta bir katının suda çözünürken verdiği iyonlar. Zaten iyonik yapılar arkadaşlar formülleri en sade şekilde yazılır. Bakın burada X'ten 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 verirken Y'den 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 vermiş ve daha fazla çözünememiş. Demek ki bu bileşikte X'ten 1 varsa Y'den 2 var. En sade haliyle oranını yazıyorum. Her zaman dediğim gibi iyonikler en sade haliyle yazılır. Hemen dengesini de yazayım madem yazmışken. O zaman bakın şuradan şöyle gidersem bunun yükü artı 2, bu da 1 ise bunun yükü de eksi 1 diyebilirim. Ya da artı 4'e eksi 2 de olabilir tabii. Ben şu an birazcık destekli sallıyorum. Bakalım şimdi bundan S çözünürlük çarpımını istiyor. Yani S'e ihtiyacım var. Bundan S kadar çözünebiliyor olsa maksimum. Bundan S, bundan 2S oluşacak. Yani ortamda <coughs> doyduğu anda oluşan iyonlar S ile 2S aslında. X'in derişimi aslında tuzun S'i. O zaman ben şey diyebilir miyim? Yani aslında bu tuzun S'i şuradan çıkarım yaparak S'i 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol bölü litre. Yani bu tuz 1 litrelik ortamda bu kadar mol çözünebiliyor maksimum. KÇÇ'sini soruyor. S'in kendisi 2S'in karesinden 4S küp geldi. S'i gördüğüm yere bulduğum değeri yazacağım şimdi. 4 çarpı 8 çarpı 10 üzeri eksi 15'ten 32 çarpı 10 üzeri eksi 15 geldi. Ki o da 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 14'te uygundur. Aynı değeri verir. Soru var mı? Devam ediyorum o zaman. Şimdi bu tuzumuzun çözünürlük çarpımını vermiş bu sefer. Bakın. Şimdi bakın size konuyu anlatırken de söylemiştim. Eğer sorunuzda tek tip tuz varsa ya size S'i verir bir şekilde ifade eder ve KÇÇ'yi sorar ya da KÇÇ verir S'i sorar. Yani aslında özünde neler soruyorsa sorsun sana KÇÇ verdiyse S'i bulmak zorundasın. Oradan onun cevabı çıkar. Bunu hatırlayın. O zaman kurşun iyodürümün dengesini yazıyorum.
Kurşun artı 2 ve 2 tane iyot eksi verecek. Çözünürlüğü S olsa bundan S, bundan 2S gelecek ve KÇÇ eşittir. Katı olduğu için alamadım. 4S küp olacak değil mi? S'in kendisi 2S'in karesini çarpıyorum. Şimdi KÇÇ'yi verdiği için aslında bu da 4S küp de eşittir. 32 çarpı 10 üzeri eksi 18'e eşit. Gitti gitti 8. Küp kökünü alırsam S'im 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol bölü litre geldi. S'imi buldum. Yani neyi buldum? Bu tuzun 1 litrede maksimum kaç mol çözündüğünü. Peki bana ne soruyor? 2 litrede ne kadar iyot iyonu vardır diyor. Peki şöyle yapalım. Litresinde bakın, yani bu tuzun doymuş çözeltisinde 2S molar iyot var. Bu demek oluyor ki 2S molar iyot var. Bu demek oluyor ki şöyle yazalım. 1 litrede 2S, yani S'i de 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 bulmuştuk. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol iyot oluyor. Ki bana 2 litreyi soruyor. Doygun çözelti, yani kuralım uymuş, dengem kurulmuş. 2 litrede o zaman 2 katı olur. Yani 8 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol iyot olur o zaman. Var mı anlaşılmayan bir şey? Devam ediyorum. 2 gram tebeşir parçasını suya atmışım. Bu sıcaklıkta 10 litrelik doymuş çözelti hazırlamışım. Çözünmeyen kısmını kurutup tarttığımda bu kadar olmuş. Yani bu kadarı çözünememiş. O zaman sen 2 gram attın, 1.8 gramı çözünemediyse o zaman 0,2 gramı çözünebildi maksimum diyebilir miyiz? Ne kadar ortamda? 10 litrelik ortamda. Bakın aslında bana burada şunu vermiş. Bu tuz 10 litrede maksimum 0,2 gram çözünebiliyor ki 1 molü 100 gram, 0,2 gram kaç eder? Hemen yapalım. 1 molü 100 gramsa 0,2 gram kaç moldür dedim burada. Yani 10 litrede maksimum kaç mol çözünebildiğini bulmaya çalışıyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol kalsiyum karbonat çözünebilmiş 10 litrede maksimum. O zaman 1 litrede maksimum çözünebileni geçebilir miyiz? 10 litrede maksimum bu kadar mol çözünüyorsa 1 litrede de onda biri kadar çözünür. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol çözünür 1 litrede de. Benim şu an burada bulduğum ne aslında? S. Yani 1 litrede maksimum çözünebilen molü. S'i buldum aslında. Mol bölü litresini buldum. Şimdi şuradan geçiyorum. Bana KÇÇ'sini soruyor. Çözünürlük çarpımını soruyor. Kalsiyum karbonat dediğiniz Suda nasıl iyonlaşır? Kalsiyum artı 2 ve karbonat eksi 3, eksi 2 iyonlarını verir. S kadar çözünse S'e S verecek. Yani KÇÇ dediğim şey S kare olacak. S'im 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 bulmadım mı az önce? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 buldum. O zaman yerine koyayım. S kare almam lazım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 benim KÇÇ'm çıkar arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Bana 10 litredeki maksimum çözünebilen gramını vermişti. Ben 10 litrede maksimum çözünebilen molüne geçtim. Sonra oradan 1 litrede maksimum, oradan 1 litrede maksimum çözünebilen molüne geçtim. Bakın. Değil mi? Sonrasında arkadaşlar S'i bulmuş oldum. S'i bulunca zaten KÇÇ'ye rahatça geçebildim. Şimdi buna bakalım. Bana yine KÇÇ'sini vermiş. Oda sıcaklığında saf suyla hazırlanmış 1000 litre sulu çözeltide en fazla kaç gram çözünebilir? Bakın zaten tek tip tuz var. KÇÇ vermiş. İlla ki S'i bulacağım. Bu cevabı S'ten ulaşacağım. Kurşun sülfatın dengesini yazalım. Kurşun artı 2, sülfat eksi 2. S'e S verecek değil mi? Yani KÇÇ dediğiniz şey S kare olacak. Katıları almadığımız için hiç oraya bakmadım. Ki KÇÇ'de 10 üzeri eksi 8 olduğuna göre aslında bu tuzun çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 mol bölü litreymiş. Peki bunu bulduk, yani litresinde maksimum bu kadar mol çözünebilir. Bana diyor ki 1000 litrede, o zaman diyorum ki 1 litrede maksimum 10 üzeri eksi 4 mol çözünebiliyorsa 1000 litrede ne kadar çözünebilir? O zaman 1000 litrede 0, evet doğru, 0,1 mol çözünebilir maksimum. Bana kaç gram diyor? 1 molü 303 gram. O zaman 0,1 molü de 30,3 gramdır. Yani 1000 litrede maksimum bu kadar çözünebiliyormuş. Var mı sıkıntı? Peki bakın ortak iyon sorumuz var bir tane. Şimdi iki tip tuz gördüm. Az öncekiler gibi bir tip tuz değil. Bunlar ortak iyon sorularıydı hatırlarsanız. Burada KÇÇ'si verilen, KÇÇ vermemişse çözünürlüğünden bahsedilen tuz az çözünendi. Diğeri iyi çözünendi. Hani kopyamızı öyle çekiyorduk. O zaman az çözünen tuzumu keşfettiğim an dengesini yine yazın. Hiç acımayın. Şimdi normalde bu adam saf suda çözünse ortamda hiç gümüş ve klor daha önceden olmadığı için işte dibe attınız. Dipte gümüş klor oluştu. Bir miktar gümüş ve klor vermeye başladı. Verdi, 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 verdi. Bir yerde verememeye başladı. Yani doydu. İşte o ne kadar verdi litresine oranla ne kadar verdi onun S'i olurdu. Siz de S kare yapıp KÇÇ bulurdunuz.
Ama zaten önceden ortamda bir miktar ne var? Klor var. Bakın önceden ortamda bir miktar klor var. Yani bu saf suda değil, 0,1 molar sodyum klorürdeki çözünmesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla zaten ortamda önceden 0,1 molar klor var. Şimdi bunu attınız, sıfırdan çözünüyor. Çözündü, çözündü, çözündü. Buradaki 0,1 molar klorla beraber total çarpım KÇÇ'sini yakaladığında tekrar bu tuz doydu. Ama önceden bu olduğu için artık saf sudaki kadar iyi çözünemiyor. Diyelim ki bundan S, bundan S verdiği an bu iki çarpım gümüş klor iyonları çarpımı KÇÇ yakaladı ki bu doymuş demekti. Burada hemen ne hatırlatmakta yarar var? Ortak iyon sorularında arkadaşlar şu toplama kısmında S'i ihmal ediyorduk. Çünkü S oradaki 0,1'e göre çok ufak bir değer olacaktı çoğunlukla. Yani onu kontrol etmenize gerek yok. Her zaman ihmal ediyoruz. O zaman KÇÇ dediğim şey S'in gümüşün S'i çarpı 0,1, klorun karesi maresi yok 0,1. Bu bana KÇÇ verecek ki KÇÇ 10 üzeri eksi 10'muş. O zaman buradan S'im 10 üzeri eksi 9 mol bölü litre çıktı. Bakın saf su olsaydı S kareden 10 üzeri eksi 5 çıkacaktı. 10 binde birine düşmüş ortak iyon olunca. 10 üzeri eksi 9 oldu yeni çözünürlüğü. Yine bir ortak. Anladık değil mi az önceki soruyu? Geçiyorum. Siz anlamazsanız hocam diye seslenirsiniz. Yine bakın ortak iyon sorusu. İki tuzumu görüyorum. Burada kimin çözünürlüğünden bahsetmiş bakın. Bakır 2 klorürün. Zaten aşağıda da KÇÇ'sini verdiği için az çözünenimin bakır 2 klorür olduğunu keşfettim şu an. Şimdi saf suda değil, ortamda ne var? 10 üzeri eksi 2 molar ortak iyonu var. Dolayısıyla buraya 10 üzeri eksi 2 molar klor önceden yazıyorum. Bunu dibe attım bakır klorürü. Çözündü, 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 bir yerde doydu. Diyelim ki S kadar çözünebildi bu ortamda. O zaman S verdi. Bundan da 2S verdi. İyonlar şu şekilde olunca çarpımları KÇÇ yakaladı ve tuz bakır yani su ortamın bakır 2 klor açısından doydu. Şimdi yine burayı ihmal ediyorduk. Unutmayalım. Şurası ihmaldi. Ne oldu? KÇÇ eşittir derişimi S karesi maresi yok çarpı klorun derişiminin bak dikkat karesi çarpı klorun derişimi şu anda ne? 10 üzeri eksi 2. 10 üzeri eksi 2'nin karesi bana KÇÇ verecek. Yani KÇÇ'de soru vermişti zaten. 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 11 eşittir S çarpı 10 üzeri eksi 4 oldu. Buradan şunlar gittiğinde S 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 7 mol bölü litre geldi arkadaşlar. Zaten onu soruyordu.
Bakalım burada neyimiz varmış? Çok mu hızlı gittim ya? Gençler, valla iki sorum kaldı. Biraz hızlı bitecek.
Yok hocam, iyi bence.
Hızlı bitecek herhalde. Şimdi şekildeki kapta XY2 katısı çözünmesiyle oluşan doymuş bir çözeltim var. Bakın zaten dipte katısı var, iyonları var. Biliyorsunuz farklı fiziksel haller bir aradayken aralarında da denge var. Yani aslında burada şu dengeyi görebiliyorum. Peki. Şimdi bakalım çözeltinin çözünüyormuşum ve çözelti ortamının sıcaklığı arttırıldığında bu iyonların derişimi artıyormuş. Bakın bu bir denge. Sıcaklığı arttırdığımda o zaman denge buraya mı kayıyor? Daha çok çözünüyor. Sıcaklığı arttırdığımda buraya kaymasını nasıl açıklarım? Demek ki ısı buradaymış. Ben sıcaklığı arttırdığımda denge sıcaklığı azaltmak için ısıyı harcamak için ürünlere kaydı. Yani endotermik bir çözünme yaşıyor demek ki bu tuz. 10 derecedeki KÇ değeri 50 derecedekinden büyüktür. Bakın ben sıcaklığımı arttırdığımda denge sağa kaydığına göre çözünürlük artıyor. Daha iyi çözünüyor. Ki bu sıcaklık KÇÇ'yi değiştiren bir etki olduğu için çözünürlüğün artması, yani çarpımının da artması demek. KÇÇ de artıyor. Ürün bölü girenden hatırlayın. Şimdi siz daha düşük sıcaklıkta, yani şöyle diyelim ya da sıcaklık arttıkça KÇÇ artıyorsa o zaman 10 derecedeki KÇ değerinin daha küçük olması lazım 50 dereceden. 50 derecede KÇÇ daha büyük olması lazım. Çünkü sıcaklık arttıkça KÇÇ artıyor dedik. O zaman bunun yanlış olması lazım. Çözünürken ortama ısı vermek demek arkadaşlar, eğer yaşanan olay egzo ise bağlardan ısı veriyor ve etraf ısınıyor, sıcaklık artıyor demek. Egzo olaylarda ortam sıcaklığı artar ya da sistem sıcaklığı da artar. Endo olaylarda ise sistemin de ortamın da sıcaklığı, eğer yalıtkan değilse ortama yansır tabi, azalır. Burada şunu karıştırmayın. Hocam endo ısı aldı. Nasıl sistemin sıcaklığı azalır? Yani ısı alıyor. Hayır, o ısıyı, yani kimyasal ya da fiziksel olaylar yaşanırken alınan verilen ısı bağlara alınıp verilir. Potansiyel enerjiye alınıp verilir. Bunun kinetikle ilgisi yoktur o anlamda. Ama mesela egzo bir olay gerçekleşiyor. Bağlardan enerji dışarıya atılıyor. O enerji taneciklerin üzerinden geçerken, potansiyel enerji harcanırken bir miktar kinetiğe dönüşür. Yalıtkansa hepsi sistemin kinetiğine dönüşür. Yalıtkan değilse ortama da kaçacağı için bir miktarı ortamın sıcaklığını artırır, kinetiğini arttırır. Bir miktarı kendi kinetiğini arttırır. Anlaştık mı?
Bunu da enerji konusundan böyle bir tekrar etmiş olduk. Dolayısıyla endotermik olduğu için ortamdan ve hatta kendi sıcaklığından bile çalarak enerjiyi alıp potansiyel olarak bağlara kaydeder. Isıyı alıp bağlarına kullanır. Dolayısıyla ısı vermez, ısı alır. Yalnız birimiz doğru. Ve son sorumuz. Diyor ki arkadaşlar bakın çözünürlük çarpımı 15 derecede bu. 25 derecede bu. Ne olmuş? Artmış mı? Hayır, azalmış. 1 çarpı 10 üzeri eksi azalmış. Yani sıcaklık artınca, pardon, şu geçsin. Yani sıcaklık artınca arkadaşlar bakın sıcaklık 15'ten 25'e çıkınca KÇÇ düştü. Şimdi bunu nasıl ifade ederim? Söz konusu tuzumun dengesini hemen yazayım. X artı Y işte artık neyse. Şimdi sıcaklığı arttırdığımda KÇÇ'nin düşmesi demek. KÇÇ'nin düşmesi demek dengenin bu tarafa kayması demek. O zaman sıcaklığı arttırıp denge bu tarafa kayıyorsa ısı ürünlerdedir. Yani bu egzotermik bir olaydır. Aynı burada gösterdiği gibi denklemim de doğru. Dolayısıyla birinci önerme doğru. 15 derecedeki doymuş çözeltisinin derişimi 25'tekinden büyüktür. Bakın sıcaklığım arttıkça çözünürlüğüm azalıyor aslında. Dolayısıyla sıcaklığım azaldıkça doymuş çözeltide, yani çözünürlüğüm azalıyor ya, doymuş çözeltideki derişimim de azalır. Çünkü esim azalıyor demek oluyor. Dolayısıyla 15 derecede daha, şurayı yanlış yazdım, çok sorry. Tekrarlıyorum kafanız karışmasın diye. Sıcaklık arttığında denge bu tarafa kayıyor, yani girenlere kayıyor, dibe daha çok madde çöküyor, çözünürlüğüm azalıyor. Yani sıcaklığım arttıkça ortamdaki iyon derişimim azalıyor doymuş çözeltide çözünürlüğüm azaldığı için. Dolayısıyla daha düşük sıcaklıklarda ortamdaki derişimim daha büyük. 15'te derişim 25'ten büyük. Şimdi 15'teki 1 litre doymuş çözeltisine 25'e kadar ısıttığımda. Şimdi ben bunu şuraya çözeyim, olur mu? Şimdi 15'te şunu da şöyle biraz büyüteyim görünmek için soruyor.
Bir saniye gençler. Yapabilemedim. Görebilecek miyim acaba? Aa, göremiyorum. Geri çekelim. 15'te 10 üzeri eksi 8'di. 25'te 0,8 çarpı 10 üzeri eksi 8'di. Hemen 15 derecede KÇÇ'm 10 soruyu biraz buraya taşıyacağım çünkü burada bir şey göstereceğim. 10 üzeri eksi 8'de 25'te de KÇÇ'm 0,8 çarpı 10 üzeri eksi 8'de. Şimdi adam diyor ki arkadaşlar 1 litre doymuş çözelti 25'e soğuttuğumda bu kadar madde çöker. Ha, bunu hesaplamamıza gerek yok çünkü düzgünce çıkmayacak. Niye öyle dedim? Bir kere sıcaklık yükselince çözünürlüğüm azalıyor. Evet. Ama çözünürlüğüm, bakın KÇÇ'den yapamazsınız bunu. Şimdi burada çözünürlüğünüz kaç? Adam XY değil mi? Yani KÇÇ'yi S kare ile buluyorsunuz. Dolayısıyla burada çözünürlüğünüz 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre. Burada çözünürlüğünüz ise yine S kareden hesaplarsam kök içinde 0,8 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre. Sıcaklığım arttığında çözünürlüğüm düşüyor. Bir çökme olacak, doğru. Ama çökme şu aradaki fark kadar olacak. Litresinde bu kadar mol çözünüyordu. Sen sıcaklığını arttırdığında artık litresinde bu kadar mol çözünüyor. Bu aradaki fark kadar, yani köklü bir şeyler olması lazım. Adam direkt çöken maddeyi bakın, KÇÇ'den hesaplamış. KÇÇ çözünürlük çarpımıdır. Çözünürlüğün kendisi değildir ki, litredeki maksimum çözüneni vermez ki. Ben biraz soruyu farklı bir düşündüm bir an. Anlatabiliyor muyum? Yani burada siz çözünürlüğe geçip işte 15'te litresinde bu kadar mol çözünüyordu, 25'te litresinde bu kadar mol çözünüyor, aradaki fark kadar çökme yaşarım demeniz lazım. Ama buradaki sayı değeri, şuradaki sayı değeri, yani burada ışıkta verdiği sayı değeri, bakın bu iki KÇÇ arasındaki 0,2 çarpı 10 üzeri eksi 8, 2 KÇÇ arasındaki fark. Bu olmaz yani. O KÇÇ'den hesaplayamazsınız çöken maddeyi. Oradan S'e geçip S'ten hesaplamanız lazım. Var mı problem? Bu son soruyu bir daha anlatmamı ister misiniz? Okey. Peki bugünlük bu kadar. Bugün bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Şunu durdurayım bir.